Şimdi merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere belki haftalardır, aylardır Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin ne diyordu? EYT meselesini çözdük, teknik sıkıntıları atlatıyoruz. Yıl sonuna kadar, hatta yılbaşına kadar, yılbaşı olmadan bu işi çözeceğiz, masamızdan kaldıracağız demişti. Haftalardır bu böyle devam etmişti. Biz her gün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan güzel bir müjde beklemiştik. Geldiğimiz noktada herkesten, özellikle iktidar partisinden, Çalışma Bakanlığı'ndan, Sayın Erdoğan'dan, sözcülerden EYT konusunda açıklama var ama ne yazık ki halen kararlı güzel bir adım yok arkadaşlar. Yani biz de gerçekten bu konuda hani Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan daha geçtiğimiz gün ne demişti? Yeni yıl gelmeden bunu masamızdan kaldıracağız demişti. Yeni yıl geldi. 2 gün kaldı yeni yıla. Hangi gün masadan kalkacak bu? Daha ne zaman meclise gelecek? Ne zaman onaylanacak? Daha yaş şartı var mı yok mu? Bunların daha açıklaması yok ortada. Dediğimiz gibi neredeyse her gün özellikle iktidar kanadından EYT konusunda yeni açıklamalar geliyor. Yeni bir açıklama daha var. Sayın Hamza Dağ'dan. AK Parti Başkan Yardımcısı Sayın Hamza Dağ EYT açıklaması yapıyor. Gözler düzenlemenin ayrıntısında diyor arkadaşlar. Daha ne kadar ayrıntısı olabilir ki diye düşünmeden edemiyoruz. EYT meselesi, yaşa takılan insanlar. Sadece tek sıkıntı yaş meselesi. Sayın Hamza Dağ yaptığı açıklamada aslında EYT mağdurlarının aylardır neyi beklediğini, nasıl bir düzenleme olacağını tek tek söylemiş. Çok ince ayrıntısına kadar çalışması gereken bir konu demiş. Hiç kimsenin dışarıda kaldım demeyeceği bir açıklama. Bir çalışma yapılıyor demiş. Tamam, doğru söylüyorsunuz. Peki yarın öbür gün 50 yaş, 52 yaş, 48 yaş gibi bir sınır getirilirse kimse dışarıda kalmıyor mu? Kalacak tabii ki. Bakanlık tüm detaylarıyla bir çalışma yoluna gidiyor. Milletimizin maksimum memnuniyetini oluşturacak bir çalışma olacak. Yaş kriteri konusunda şu oldu, bu oldu diyecek durumda değilim diyor Sayın Hamza Dağ. Hani arkadaşlar ortada bir top var. Bu top oradan oraya gidiyor. Yani Çalışma Bakanlığı bir açıklama yapmıyor. Yaş şartı var mı yok mu? Çalışmalar devam ediyor diyor. Teknik çalışmalarımız devam ediyor diyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklama yapacak diyor. Ama geldiğimiz noktada insanların kafasındaki soru işareti EYT mağdurlarına yeni bir yaş şartı mı getirilecek? Biliyorsunuz bunun kulis bilgisi bir dedikodusu sızmıştı.
Hani bütün EYT mağdurları birdenbire emekli olmayacak, kademeli emekli olacak, zaten öyle. Ama bir de kalkıp biz bu yasayı bir sefere mahsus çıkarıyoruz. Şu an başvuru yapacak kişiler, şu an başvuruya elverişli kişiler sadece emekli olacak, diğerleri emekli olmayacak denilirse ne yazık ki Sayın Hamza Dağ söylemek gerekiyor, dışarıda çok kişi kalır. Bu yeni bir mağduriyet oluşturur. Bir EYT mağduru sokak röportajında EYT'li olarak zaten biz yaşa takılmıştık. EYT düzenlemesinde yeni bir yaş şartı getirilirse nasıl bir düzenleme olmuş olacak ki diyor arkadaşlar. EYT konusunda çok kişi açıklama yapıyor demiştik. Çok kişinin yeni düzenleme hakkında yeni fikirleri var. Yeni beklentileri ortaya koyuyorlar demiştik. Gelişmeler hakkında aslında muhalefetten de sık sık yeni açıklamalar gelmeye devam ediyor. CHP'den yeni bir açıklama var. CHP Grup Başkan Vekili Engin Özkoç mecliste düzenlediği basın açıklamasında EYT'lilere sesleniyor. Aslında biz bugüne kadar sizin yanınızdayız diyor. Kesinlikle umutsuzluğa kapılmayın. Kemal Kılıçdaroğlu Millet İttifakı söz verdi. Sonuna kadar bunun takipçisi olacağız diyor. Ama EYT mağdurları da hep aynı şeyi söylüyor. Önceki seçimleri kaybettiniz. Tamam, EYT mağdurlarına bugüne kadar hep destek verdiniz ama elimizde bir şey yok diyor. Muhalefet olarak mecliste sizin de yapabileceğiniz bir şey yok diyor. İktidarın artık EYT meselesini sonuna kadar çözmüş olması gerekiyordu diyor. Hani geçtiğimiz yıllarda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bunlar erken emeklilik istiyor, 750 milyar lira maliyeti var, ben milletime bunu nasıl açıklarım, seçimi kaybetsem de yokum demişti. Bu sözleri biz hala hatırlıyoruz. Ama geldiğimiz noktada evet çözüyoruz, eli kulağında, yılbaşı gelmeden çözeceğiz, 2023 yılında EYT diye bir şey kalmayacak deniliyor. Ama henüz net bir açıklama yok. Henüz tam kararlı bir kimler EYT mağduru, kimler bundan yararlanacak, bunun hakkında bir açıklama yok. İktidar her ne kadar biz çözüyoruz, çözeceğiz, eli kulağında dese de, muhalefet her ne kadar destek mesajlarını yinelese de, bu konuyu gündemde tutsa da EYT mağduriyeti sanki seçim öncesi bir oy malzemesi oldu. Sanki seçim öncesi mavi boncuk dağıtılan insanlar konumuna, vatandaşlar konumuna geldi. Ne yazık ki halen acaba şöyle mi yapsak, yaş şartı mı getirsek, maaştan mı kessek diye sanki düşünüyorlar arkadaşlar. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin ile Hazine Maliye Bakanı Sayın Nebati arasında EYT yaş sınırı getirilsin ya da getirilmesin diye sanki bir tartışma var. Sanki bir olmaz denilen bir durum var. Bu konu hakkında henüz Sayın Erdoğan'dan da net bir açıklama gelmedi. Sayın Özkoç'un destek mesajları güzel. Özellikle bunu meclisten dile getirmesi daha güzel. En azından EYT konusu daha çok gündemde kalıyor. EYT'lilere buradan sesleniyoruz. Kesinlikle umutsuzluğa kapılmayın. Kemal Kılıçdaroğlu Millet İttifakı söz verdi. Sonuna kadar bunun takipçisi olacağız diyor. Umuyoruz artık EYT meselesi bir daha açılmamak neticesinde tamamen kapanır. Umuyoruz artık yeni bir söz verilmez. Şu zaman yapacağız, bu zaman yapacağız diye. Bunu artık son noktaya kadar çözmüş olunur. Kimse dışarıda kalmaz arkadaşlar. SGK uzmanları da EYT konusunda son günlerdeki bu ardı arkasına gelen açıklamalar sonrası yeni açıklamalar yapmaya devam ediyorlar. SGK uzmanı Özgür Erdursun yıllardır EYT mağdurlarına destek mesajlarını sürdürüyordu. Yeni mesajlarını da yine sosyal medyadan duyurmaya devam ediyor. Kazanıyorsunuz EYT'liler, haklı davanızı siz kazanıyorsunuz diyor. Çok kararsızlar diyor. Son durum 45-47 ve düşüyor. Yaş şartı yok diyor arkadaşlar. Tabii ki EYT mağdurlarının dile getirdiği tek şey de buydu aslında. Biz EYT'ye yaş şartı olduğu için takıldık zaten diyorlar. Bu yaş şartını giderebilmek için bu yasa için uğraşıyoruz. Hakkımızı arıyoruz diyorlar. Geldiğimiz noktada EYT mağduriyetini giderirken evet siz 55 yaşında emekli olmayacaksınız ama 50 yaşında doldurmanız gerekiyor denilirse buradaki yaş şartı, buradaki mağduriyet giderilmemiş olacak. EYT mağdurları tam olarak haklarına kavuşmamış olacak. Sayın Hamza Dağ'ın söylediği gibi ne yazık ki bir kısım dışarıda kalmış olacak. Bu insanların mağduriyetinin giderilmesi için artık kararlı, güzel adımlar atılmalı. Artık bu insanlara sen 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 emekli olacaksın, bitti, artık uğraşmanıza gerek yok denilerek aslında yaşamlarını idame ettirecek güzel bir maaş bağlanmalı diye düşünüyoruz arkadaşlar. Umuyoruz bugün yarın Sayın Erdoğan çıkar, güzel haberi hepimizle beraber paylaşır. Biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız. Peki sizin beklentileriniz neler? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.